Mersin'deki alışveriş merkezinde stand açan üretici kadınlar seramik eşya, biblo, kitap ayracı gibi el emeği göz nuru ürünlerini kazanca dönüştürüyor. Pazarlama yöneticisi Can Yazgan, Büyükşehir'in üretici kadın standlarına ev sahipliği yapmaktan dolayı çok mutlu olduklarını söyledi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kadın üretici standlarına ev sahipliği yapıyoruz. Bugünden itibaren yılbaşı temalı atölyelerimiz olacak. 30 Aralık tarihine kadar da kadın üreticilerimizin standları alışveriş merkezimizde olacak. Alışveriş merkezi olarak kadın elinden üretimi destekliyoruz. Bu kapsamda bu tarz projelerde yer almaya devam edeceğiz.
Büyükşehir'in üretici standlarında kadın üreticiler de aile bütçelerine katkı koymaktan mutlu olduklarını dile getirdiler.
Evden üretim yapıyorum. Oyuncaklar, bebekler, çıngıraklar, emzik zincirleri. Onları üretiyorum, öyle söyleyeyim. Sağ olsun başkanım bize çok destek verdiler. Bizler de geldik. Yoğun ilgi var yani gelen giden.
Belediyemiz bize destek veriyor. Çok teşekkür ederiz. Kadın üreticilere. Çok güzel dostluklar kurduk burada. Verimli de bir stand kurduk.
O kadar güzel el emekleri var ki oradan birkaç alışveriş yaptım yılbaşı için. Çok hoş gerçekten, yani bayanların verdiği emek yani çok güzel. Burayı herkesin gezmesini tavsiye ederim. Herkesin gelip bir şeyler almasını ve destek çıkmasını isterim açıkçası.